Merhaba arkadaşlar, Yalidmert kanalıma hoş geldiniz. Ben Yetili. Bugün ise sizlerle Ankara'daki M T A Tabiat Tarih Müzesi'nin aldığı maden setini tanıtacağız. Hemen göstereyim size. Parmağın ucunda gördüğünüz alüminyum, bor, demir, fosfat, kuvars, kömür, manyezit, kurşun, çinko, florit, bakır, mangan, zeolit, kükürt, kalsit, wolfram, antimuan, barit, krom, talk, fel, feldispat, pirit, tuz, korundu. Şimdi size bunlarla ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bildiklerimle ilgili. Ee, bildiğim kadarıyla alüminyum, demir, kömür ve bakır e, buradaki Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nda, yani Erdemir'de bu e, işlev görüyor ve bor madeninin yaklaşık dörtte üçü Türkiye'de, e, kömür de kömürün Türkiye sınırında en çok buraya, yani Zonguldak'ta çıktığı belirlendi. Ve arkadaşlar burada bana göre en güzelleri gördüğünüz gibi şu ikili florit ve mangan, ay bakır. Bakır altına gerçekten çok benziyor. Florit'in de görünüşü her türlü özelliğiyle çok güzel. Şu iki ikili. Arkadaşlar e, bunu nereden aldım diyorsanız videonun başında söylemiştim. M T A Tabiat Tarih Müzesi Ankara'da. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi, özellikle Yalidmert kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.